Sevgili arkadaşlar selamlar. Ee, bugün sizlere pek çok arkadaşın sorduğu teknenin pasta cilası ile ilgili, teknemize pasta cilayı nasıl yapıyoruz, nasıl en ekonomik, en hızlı ve en temiz sonucu elde ederiz, onunla ilgili ufak bir takım bilgiler vereceğim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir kere e, unutmayın, doğru sonuç için doğru ekipman ve doğru kimyasallar uygulanmalıdır. Bu en önemli şey. Bakın ben şimdi size sırasıyla anlatacağım. bir, iki, üç, dört, beş diye maddelemeye gerek yok. Şurada da böyle bir kırk elli santimlik bir demo yapacağım. Sonucu da sizlerle paylaşacağım. Bugün hava biraz bulutlu ama olsun, daha güzel görünebiliyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce teknemizin zeminini hazırlamamız gerekiyor. Yani zeminden kastım şu. Bakın ben şöyle bir takım şeyler kullanıyorum. Bunları da size göstereyim. Şimdi sizin görmediğiniz zeminde küçük çamurlar ya da diğer iskelelerdeki işte yanımıza yaklaşan teknelerin usturmaçaları ya da e, lastiklerin siyahlıkları bizleri biliyorsunuz rahatsız ediyor. Şimdi hiçbir zaman güverte ya da gövde kirliyken, yani gölgeli bir şekilde leş gibi bir haldeyken e, cila yapılmaz. Çünkü bu sefer sadece mevcut kirliliğin üzerine e, parlatma yapmış olursunuz. Kirli bir parlaklık elde edersiniz. Ama temiz ve e, yüzey temizleyici bir, besleyici bir etki alamazsınız. O yüzden arkadaşlar ilk önce güvertemizin üzerinde bakın ben çok yoğun kirler için gövdeyi kimyasallarla yıkıyorum. Size göstermiştim daha evvel, birkaç tane kimyasalım vardı. Onları uyguluyorum. Bunlar çok hafif, jelkota zarar vermeyici asitler. Sitrik asit gibi ya da ne bileyim işte hipoklorit asit gibi ama e, bunlar daha sonra gölge bırakabiliyorlar. O yüzden o gölgeleri elde etmemek için ben yüksek basınç tabancasıyla teknemi bütün sulardan, bütün e, tuzlardan arındırmış temiz bir şekilde siliyorum. Bakın arkadaşlar, sildikten sonra da üstündeki bu çamur ve lekeyi alıyorum. Aldıktan sonra pasta cila pasta cila makinesiyle yapılır arkadaşlar. Pasta cila makinesi kesinlikle jet taşı değildir. Jet taşına benzer ama jet taşı değildir. Tutamaçları farklıdır. Burada devir göstergesi vardır. Bakınız şimdi size gösteriyorum. Yüksek devirli, çok yüksek devirli makinalarda bunlarla pasta cila yapmak imkansızdır. Jelkotunuzu yakarsınız. Jelkotunuzda belli belirsiz e, Böyle gölgelikler ve e, efendim sertlikler oluşturursunuz. Jelkotun kendine has bir yumuşaklığı vardır. Bir maket bıçağıyla girdiğinizde jelkotunuzdan böyle patates gibi bir yüzeyi kaldırabilirsiniz. Jelkotun zaten özelliği odur. Yani şu gel sheet mel sheet filan tedavisi yapıyorlar ya, onlar da o türevli malzemeler, epoksi bazlı türevli malzemeler. İşte altı kapatmak için kullanılır ama hiçbirisi jelkot kadar güzel ve e, sağlıklı olmaz. Jelkot en sağlıklı, en doğru çözüm olduğu için e, bütün fabrikanın kullandığı malzeme de jelkottur arkadaşlar. O yüzden ben şimdi size e, bu makinenin bir özelliğini göstereceğim. Bakın üstünde siyah sünger var. Bu süngerler de kavun içi siyah ve e, yeşil oluyor. Yeşilleri en yumuşak polish yaptığımız türden malzemeler. E, beyazları en sert, kavun içisi de orta sertlikte. Genellikle kavun içi ve beyaz kullanıyoruz. Burada şimdi ben agresif, biraz daha sert bir e, pasta kullanacağım için kiri de temizleyip ve bir sonuç elde etmek istiyorum. Bakın burada numaraları var arkadaşlar. Bu üç M'in pastası. Şurada numaralar var. Şu en serti, biraz daha işte agresif, en sert olanı. Bunlar da sırasıyla renklerine göre, yani şu kapak rengine göre değişiyor. Ee, orta sertlik, kalın sertlik derecesi. Şöyle elinize aldığınızda, ezdiğinizde böyle bildiğiniz bir, hani bizim şu eski şeylerimiz vardır ya, Vim, Fay, yüzey temizleyici, Cif, ona benzer ama bunun özelliği bunu süngerle sildikten sonra içindeki polişle beraber e, zemini parlatma özelliğidir. Hem pisliği alır hem de parlatma yapar. Çok kısa göstereceğim arkadaşlar çünkü uzun videoları sevmiyorsunuz biliyorum. Dördüncü dakikadayız ama şöyle küçücük kısacık göstereceğim. Bakın şöyle bir şöyle bir yüzey sürüyorum. Fazla yapmayacağım. Göreceğiniz yerden yapacağım. Bakın hiç onu fazla yapmadan devri düşük tutuyorum. iki ile. Burada önemli olan şu gördüğünüz peçi, bakın şöyle dümdüz bastırarak yapmıyorsunuz. O zaman böyle yürümek istiyor. Hafif kaldırarak arka tarafını bir böyle bir beş derecelik bir açı veriyorsunuz. O beş derecelik açıda şunun yüzey kısmı, yani şu bölümlü kısmı çalışıyor. Aşağı basmadığınız için de aşağı tarafa doğru kirleri, pislikleri atıp oralarda çamuru üstüne sıvazlamıyorsunuz. Bakınız şimdi şurada çok kısa, kısa bir polish yaptım. En ideali üç buçuk dört dakika civarında, yani üç dakikadan aşağı olmamak kaydıyla aynı yeri cilalamaktır. Ben şimdi telefonumu alacağım, size görüntüyü göstereceğim. Bakın şurası kirli bölümler. Bakın elime tozla beraber pislikleri çıkıyor. İşte çeşitli folyo artıkları, pislikler ve şeyler var. Ve bu da bakın şimdi benim polish yaptığım bölüm.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama kendimi görmeye başladım. Eğer kendinizi görmeye başlıyorsanız ve üzerinde tozsuz bir zemin elde ediyorsanız o doğru çözümdür. Daha sonra en son iş bittiğinde arkadaşlar ee, temiz kuru bir penye ile üstünde yapmış olduğumuz bölgelerdeki genel manadaki tozları tekrar, çünkü toz oluyor, pasta cilanın kendi tozları oluyor. Onları alıp genel bir parlatma yapıyoruz. Şimdi bakın şurası polish yaptığım bölüm. Çok geniş bölümler seçmeyin. Çünkü bir metre, bir buçuk metrede pasta cila makinesini elinizde tutmanız çok zor. Çünkü pasta cila öyle zannedildiği kadar kolay bir şey değil. Bugün bir kırk fit tekneyi de yaklaşık e, tahmin ediyorum yani üç ila beş bin T L'nin altında pasta cila yapmıyorlar. E, bu marinasına göre değişiyor. Hatta bin eurolara falan da çıkıyor. Bazen polish pasta yaptırma işi. Öyle zannedildiği kadar kolay bir şey değil. O makine ciddi ağır. Bu yüzden e, iskelenin üzerinde doğru iskeleyi seçip doğru pozisyonu seçmeniz lazım. Sıkı tutmanız lazım ve uygulamada kesinlikle acele etmeden, gördüğünüz gibi ben size gösteriyorum buradan. Şöyle elli santimlik altmış santimlik çalışabileceğiniz parçalar üzerinde çalışın. Çünkü insanın kolu e, iskele sancak sancak iskele yaparken belli bir açıya kadar doğru çalışıyor, rahat çalışıyor. Fakat e, göreceğiniz gibi eğer pasta makinesini böyle tutar bu şekilde çalışırsanız bir saat sonra kollarınızda derman kalmaz. Genellikle şu gördüğünüz üst kısmından askıya alıp fazla bastırmadan parça parça şu şekilde şu şekilde çalışıyoruz. Hiç acele etmeden, bir yere basmadan sürekli gezerek yaklaşık üç dakika boyunca e, tuttuğumuzda gördüğünüz gibi sonucu elde ediyoruz. Ne diyorduk? En iyi kaptan kendi işini görebilen kaptandır. E, bundan sonra böyle çok iş yapıyoruz. Çok değişik işler yapıyoruz. Sizle beşer dakikalık, onar dakikalık videolar yapacağım. Arkadaşlar pikseller çok yüksek olduğu için paylaşamıyorum çok fazla. Bir de aşağı yukarı iki yüz üç yüz tane videom vardı. Onların çoğunu sildim. İşte tekne yapımı ile ilgiliydi. Eski gün ışığı teknemizi yaparken. Çok canlı yayın var. Canlı yayınları daha çok seviyorum. Ben de doğaçlama öyle e, katma çıkartma falan filan yok. Gayet güzel. Bu videomda sekiz dakika civarında oldu ama size diğer kameramdan sonucu daha iyi görmeniz için bir gösteri yapayım. Bakın yandaki tekneyi ve bulutları görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir yanma yok. Jelkotu korumuş olarak tertemiz pırıl pırıl bir şekilde yaptık. Bakınız şurada tam şu parmağımın hizasında şurada bir iz var. Oradan sonrası mat. Oraya kadar olan bölümü yaptık. Ve gördüğünüz gibi cilanın üstünde yandaki teknenin bumbasını ve her türlü Güzelliğini görüyorsunuz. Evet. Sevgili arkadaşlar, e, Selim Pala ile tekne tamiri, tekne bakımı serisi devam edecek. E, teknenizin girmediği yerlerinize gireceğiz. Girdiğimizde de bunlarla ilgili sizlere videolar yapacağız. Umarım faydasını görüyorsunuzdur. Hepinize hoşça kalın diyorum. Selametle.